İçinde bulunduğumuz boyutlarda, içinde bulunduğumuz bu evrende, bu kurulu düzende irademizin olması, özgür irademizin olmasına imkan yok. Biz sadece bizim için yazılmış olanı yaşıyoruz. Yani bizim hiçbir seçme hakkımız yok. O sadece ne yazılmışsa, bunu yazan kimse artık, onun yazdığını yaşıyoruz. Burası kesindir. İçinde bulunduğumuz boyutta özgür irade diye bir şey olamaz. Şimdi burada da kesin bir prensip var. Veri ortaya çıkar çıkmaz irade ortadan kalkar. Veri varsa, veri demek bilgi varsa, bilgi olduğu sürece, bilgi ne kadar çok olursa irade de orantılı olarak azalıyor veya tamamen yok oluyor. Ama içinde bulunduğumuz evrende veri çok olduğu için, bilgi çok olduğu için ve bu bilgiye ulaşıldığı için bizim irademizin olması mümkün değil. Ne kadar çok veri varsa bu veriyi de bu kadar çok veriyi de işleyebilecek bir işlemciniz varsa geleceği, eğer veri azsa, işlemciniz yetersizse tahmin edebilirsiniz. Ama veri çoksa sonsuz veriyi sonsuz şekilde işleyecek, sonsuz veriyi işleyecek sisteminiz varsa geleceği kesin ve kesin olarak bilebilirsiniz. Peki geleceği bilmemiz demek, bu geleceğin de demek ki önceden belirlenmiş olması gerekiyor. Önceden belirlenmemiş bir şeyi bilemeyiz. Önceden belirlemek için de veri gerekiyor. Yani bir şey, verilerin ortaya çıkması gerekiyor. Veri çıktığı zaman da, yani veri veriyor, bilgi veriyorsanız etrafınıza, sizin özgür iradeniz olmuyor ve siz sizin için yazılmış olanı yaşıyorsunuz. İşte İslam'a inananlar da zaten buna da inanıyorlar. İşte alın yazısı diyorlar. İşte Allah'ın her şeyi bildiğine inanıyorlar. Efendime söyleyeyim. İşte Kur'an-ı Kerim'de de her şeyin daha önceden yazılı olduğunu, bir yere yazıldı, kaydedildiğini söyleniyor. Bu da dinimizde Özgür irademizin olabilmesi için bir başka boyuta çıkmamız gerekiyor. İçinde bulunduğumuz bu evrenden dışarı çıkmamız gerekiyor. Ve hiçbir bilgi vermememiz gerekiyor etrafa. Hiç kimse bizim bilgi, veri kimse hiçbir şekilde bilmemesi gerekiyor. Ancak bizim o zaman özgür irademiz olabilir. Veriyi de biz belirlememiz gerekiyor ve bu veriyi de saklı tutmamız gerekiyor. O zaman bizim özgür irademiz olabilir. İşte Allah da bize kendini göstermiyor. Bizim onun hakkında hiçbir bilgimiz yok. Neden? Çünkü o bu boyutta değil. O Allah'ın özgür iradesi var. Onun için hiçbir şey yazılmamış, yazılamaz. Çünkü hiçbir veri yok. Etrafa hiçbir veri vermiyor. Her şeyden saklı. Bakın her şeyden münezzeh Allah. Yani onun hakkında hiçbir bilgi edinemezsiniz. Göremezsiniz. İşte rüyanızda bile göremezsiniz diyor. Ne gördüğünüze benzer, ne görmediklerinize benzer. İşte bir şekilde size hitap edecekse bir perde arkasından hitap eder diyor. Göremezsiniz. Görmek demek onun hakkında veri elde etmek demek. Ama bu veri az olur. Bir şey, bu veri fazla bir şey ifade etmez veya çok az bir veriyle sadece tahmin yapabilirsiniz. Daha çok veri, ne kadar veri çok olursa bilgi, o zaman geleceği bilirsiniz. Geleceği bilirseniz o zaman onun geleceği yazılmıştır zaten. Allah'ın geleceği yazılmamış. Öyle bir şey yok. İşte içinde bulunduğumuz boyutta hepimizin geleceği yazılmış ama sadece Allah'ın özgür iradesi var. Onun için hiçbir şey yazılmamış. O da kendisini her şeyden saklıyor. Her şeyden saklıyor. Yani bu da bak bu geçiyor. Her şeyden saklıdır diyor Allah. Bu sebeple saklı. Çünkü özgür iradesi var. Şimdi bu konuya bir başka şekilde kabaca bir şekilde örnek vermek istiyorum. Şimdi bundan diyelim 100 yıl önce böyle bilgiler yoktu. Şimdi bizim teknoloji de ilerledi. Bir şekilde bazı veriler elde ediyoruz ve bu verileri işliyoruz ve sonuca ulaşıyoruz. Diyelim ki güneşimiz mesela bizi ısıtan yıldızın gelecekte ne olduğunu elde ettiğimiz verilerle Hesaplıyoruz, biliyoruz. Yani geleceğini görüyoruz. Şu anda ki elde ettiğimiz verilerle ve onları verileri işlediğimiz zaman düşük seviyede olduğu için sadece tahmin edebiliyoruz. Ama sonsuz miktarda veri elde etseydik ve bunu da işleyebilseydik tam tamına güneşin geleceğini, güneşin ne olduğunu bilecektik. Şimdi güneşin biliyoruz ki şu anda tahmin olarak da ama kesin bir tahmin. İşte ilk önce büyüyeceğini, daha sonra işte içine çökeceğini, işte ondan sonra da cüce bir gezegen, cüce bir yıldız olarak devam edeceğini uzun süreler. Bunu biliyoruz. Şimdi bu onun geleceği. Bu yazıldığı için mi o iş olacak? Yoksa neden? Yani bu onun alın yazısı olmuş oluyor. Bunun bir yere yazılmıyor. Bu böyle olacak değil. <coughs> Yazılması lazım ki biz bilelim. Değil mi? Demek ki ortaya veri çıktığında özgür irade diye bir şey ortada kalmıyor. Çünkü veri olduğu zaman geleceği görüyorsunuz. Veri ortaya çıkar çıkmaz gelecek aynı anda yazılmış oluyor. Dolayısıyla irade de ortadan kalkmış oluyor. Yani özgür irademiz olması için Allah gibi her şeyden münezzeh olmamız lazım. Her şeyden saklı, gizli olmamız lazım. Hiçbir veri vermememiz gerekiyor. Ancak o zaman özgür irademiz olabilir. Bizim için hiçbir şey yazılmamış olabilir. Gelecek diye bir şey söz konusu olmaz. Çünkü geleceğini sen belirleyeceksin, belirliyor olacaksın. İşte bunu da hazmetmek gerekiyor. Birçokları bunu idrak edemiyor. İrademizin olmadığını, biz sadece bizim için yazılanın yaşadığımızı birçok kişi kabullenemiyor.